Kimdir Nedir kanalına hoş geldiniz. Anka Haber Ajansı Meclis Muhabiri Mehtap Belen, kanser tedavisi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Belen'in cenazesi sekiz Temmuz iki bin yirmi iki Cuma günü tarihinde ikindi namazının ardından Karşıyaka Mezarlığı'nda toprağa verildi. on dört Ekim bin dokuz yüz yetmiş Ankara doğumlu olan Mehtap Belen sırasıyla Star T V, T V sekiz, Kanal A, Beyaz T V, T G R T, T R T ve Flash T V'de çeşitli programlar hazırladı ve çok sayıda habere imza attı. Mehtap Belen son olarak iki bin on dokuz yılında yeniden mesleğe ilk başladığı Anka Haber Ajansı'na döndü. Belen, Anka'da parlamento muhabiri olarak görev yapıyordu. Biz de Mehtap Belen Allah'tan rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileriz.